İşlettiği ve öldürüldüğü çay ocağına gittim. Ardından da geçen pazar günü silahlı saldırının gerçekleştiği Santa Maria İtalyan Katolik Kilisesi'ne gittim. Önce Ramazan Pişkin'le ilgili durumu anlatayım. Ben Ramazan Pişkin'in videolarını denk geldikçe izlerdim. Bir de böyle dervişen adamlar benim hoşuma gider. Biraz derviş, biraz yani özgün, kendine ait inançları olan, bunu da tatlı bir dille ifade eden bir vatandaş. Diyarbakır Ulu Camii'nin avlusunda biraz böyle hafif selefi tınıların olduğu görüşleri var. Ben yani üslubu da hoşuma giderdi. Bazı görüşleri de güzel ifade ediyordu. Ama tabii katılmadığımız görüşleri de var. Şimdi öyle her görüşten katılıyor değiliz. Atatürk'le, Cumhuriyet'le, laiklikle görüşleriyle taban tabana karşıyız. Yani katılmayacağımız görüşleri de var. Fakat ya bu Atatürk'le, işte Cumhuriyet'le, laiklikle ilgili görüşler nedeniyle başına bunlar da gelmiş değil. Onu da vurgulamak gerekir yani. Her neyse ben de yani bu din, diyanet meseleleriyle alakalı biri olduğum için bana dediğim üzere yani bu yönüyle sempatik gelirdi. İşte kendini ifade etme biçimi, işte tümüyle hani bir kalender derviş biçiminde işte kendi davetini yapıyor olması, tebliğini yapıyor olması, herhangi bir cemaatin, tarikatın mensubu, müridi, müntesibi değil de bireysel olarak bir inanç tebliği yapıyor olması bana doğru sempatik gelirdi. Fakat şunu biliyordum. Diyarbakır'da da baskı görüyordu. Yani bir ara akıl hastanesine yatırdılar. O ara İslam'ı kesin bir ayaklandı, hocayı bırakın diye. Ben o zaman fark ettim onu zaten. Ne oluyor dedim, bu Ramazan Hoca kim falan. Şeyh falan zannediyordum. Bu çıkınca biraz şaşırmıştım. Fakat bu arada anladığımız kadarıyla Diyarbakır'da yaşayamaz hale gelmiş. Niçini, nedeni bilmiyorum. Yani ben bugün gittim sordum. Yani bir orada tanıştığım bir beyefendi vardı. Onun sohbetlerine devamlı gidip gelen, çay ocağına gidip gelen bir Zeynel Bey. Zeynel Arit diye bir bey. Dedi ki yani işte sanki özel bir böyle benim bir sene burada kalmam lazım diyerek sanki böyle özel bir amacının olduğunu söylemiş ve 7 ay önce Diyarbakır'dan İstanbul'a gelmiş. Diyarbakır'da ne yapıyormuş hocam? İşte mezarlıklarda temizlik yapıp ya da iş kurum verdiği geçici işlerde çalışıp tesbih satıp hayatını geçindiriyor. Yani sadakayla geçinmiyor yani, kendisi bir iş yapıyor. İstanbul'a gelince de buna bir seveni çay ocağı açmış. Cerrahpaşa'da Cerrahpaşa eski adli tıpa gitmeden hemen sağ kol üzerinde. Benim de ileride babamın dayısının kahvehanesi vardı. Ben oraları bilirim. Orada yani Davut ne denir? Davutpaşa Lisesi'nin oralar galiba. Yanlış hatırlamıyorsam öyle o olmalı yani, öyle hatırlıyorum. Orada Cerrahpaşa'da böyle 35-40 metrekarelik iki bölüm halinde bir çay ocağı açıyor. 7 aydır burayı işletiyor.
Burada işte tost yapıyor, çay veriyor, ayran veriyor, tesbih satıyor. Bir de tabii geçen Eylül'den bu yana da bir TikTok ve YouTube hesabı kurmuş. Orada da Diyarbakırlı Ramazan Hoca diye bildiği kadarıyla her ne biliyorsa onu anlatıyor. Mekanı, dükkanında da Diyarbakırlı Ramazan Hoca'nın yeri. Ve tabii oraya gelenler oluyor. Orada gelenler bunun hem sosyal medyadan takipçisi hem de zamanla bunun görüşlerini görüşlerinden rahatsız olup tartışmaya gelenler de olmaya başlıyor. Çünkü bununla ilgili çeşitli tarikata mensup Twitter imamları, TikTok şeyhleri, Facebook evliyaları ve Twitter mehdileri bunu tehdit olarak görmeye başlıyorlar. İşte onlardan biri Hüseyin Çevik adlı İsmail Ağa'dan kopma, Bağcılar'da faaliyet yürüten biri. Bu belli ki deli dolu, nerede patlayacağı belli olmayan bir adam bu Hüseyin. Ve Hüseyin gibi başkaları da var. Ben dinledim. Bununla ilgili diyorlar ki bu şeydir, sapkındır. Bu ayetleri kafasına göre yorumluyor. Bu Vahabidir, bu Selefidir, İbn-i Teymiyecidir, yani Selefidir. Bu işte yani işte hani küfre sürüklenmiştir. Yani dini yani hiçbir ehliyet olmadan dini meseleleri ayeti yorumlayarak din dışı sonuçlara, yani gelenekselin dışında sonuçlara varıyor demek istiyorlar. Bu aslında yani bir tür jargonda tekfir etme denilen hani din dışı ilan edilme anlamına gelen.
Kendileri karar veriyor ama değil mi?
Evet, diyorlar ki bu, evet, bu diyorlar sapkındır kardeşim.
Yani öyle, biz öyle karar verdik diyor.
Bunun itikadı bozuktur. Yani sapkın demek, itikadı bozuk demek. Bu din dışına itildiğin anlamına gelir.
Ama kararı kendileri böyle kuruyorlar mahkemelerini.
Kendileri veriyorlar. Tabii tarikat, o tarikatın, o cemaatin meşrebine göre bu adamı yargılayıp, ama nerede? TikTok'ta, Facebook'ta, YouTube'da yargılayıp din dışı ilan ediyorlar.
Yani o düşüncelerini paylaşmasa sorun yok.
Sorun yok.
Yoksa onlara göre herkes dinden çıkmıştır.
Hayır ama bu insanlar,
Bir
Paylaştı, rahatsız oluyorlar.
ama aynı kişiler, ama bunu sapkın, itikadı bozuk, din dışı ilan edenlerin kendileri de aynı mecralarda
de kitle oluştuysa
Rakip görüyorlar.
görüşlerini ifade ediyorlar. Ama bu türden adamlar, Hüseyin Çevik gibi, başkaları gibi adamlar dini bilgileri yetersiz olduğu gibi genel kültürden de yoksunlar hocam. Ne sosyoloji bilir, ne edebiyat bilir, ne fenden anlar, ne bir film izlemiştir, ne bir, yani dünyaya dair bir fikri de yoktur.
Şiddete başvuruyorlar.
Mahallesini belki tanır o kadar. Şimdi bu vasıfta adamlar bir derviş, bir gariban adam. Yani dedim ya, görüşlerin bir kısmına katılma ama önemi ne? Bir kendi halinde bir Allah'ın mazlumunu İşte kendi engizisyonunda yargılayıp sapkın ilan ettiler. Arkasında bir adam olsa bunu da yapamazlardı. Bak arkasında öyle bilinen Selefi liderlerden Ebu Hanzala gibi biri olsaydı adından bahsedemezlerdi ama bu yapayalnız bir adam, Diyarbakırlı, baldırı çıplak bir mazlum. Oradan kaçmış buraya gelmiş. Göğüslerini tek başına bir adam olduğu için kolaylıkla mahkum ettiler. Ve tabii oradan herhalde esinlenen kimileri de geliyorlar bununla orada tartışıyorlar. Ya adamın 17 hocam 16 Ocak'ta bir YouTube videosu var. Ya izlemenizi öneririm. YouTube videosunda diyor ki buraya diyor bazı ahlakı bozuk insanlar geliyorlar, bizimle tartışıyorlar. Ben hiçbir tarikat ve cemaate sapık, ben tarikatların ve cemaatlerin topyekün sapık ilan etmiş değilim diyor. Ama bana göre bunlar ranta bulaşmışlardır diyor. Bunlar arasında tek tük iyi bildiğimiz hocalar ve şeyhler vardır ama içlerinde bidat vardır diyor. Yani İslam dışı davranışlar, İslam'ın geleneğine aykırı davranışlar, sonradan uydurulmuş davranışlar vardır diyor. Hurafeler vardır diyor. Ama gelip burada olay çıkarıyorlar, tartışıyorlar diyor. İşte beni tehdit ediyorlar, kafa sallıyorlar. Ben kimseden korkuyor değilim. Sen buraya niye geldin diyorlar. Ya adam 15 gün önce başına gelenleri anlatmış hocam. İçler acısı bir durum.
Göz göre göre gel.
Ya bu her Müslüman sizin gibi düşünmek zorunda mı zalimler? Her inanan insan sizin hoca efendiniz gibi, şeyhiniz gibi, sizin hocanız gibi dünyayı yorumlamak zorunda mı? Zalim insanlar, nedir bu yaptığınız? Cerrahpaşa'nın orta yerinde bir çay ocağında bir adam kendine göre inandığını kendine göre anlattığı için sizin tarafınızdan hedef olmuş, gelmiş, kapısını çalmışlar, tartışmışlar, vukuat çıkarmışlar. Bunu 15 gün önce kendisi ifade ediyor. Şimdi ne oluyor? Önceki gün acınacak iş hocam. Ben girdim mekana baktım. Mekanın kapısı kapatmışlar ama baktım. Ya mekan şurada bir kanepe var eski püskü. Şurada ufak ahşap sandalye var.
Orada mı yaşıyor aynı zamanda?
Onu bilmiyorum. Şurada ahşap masalar var. Çay, işte biraz iskemle var. Köyden Diyarbakır'dan belli ki bidona basılmış yağlar gelmiş. Onu da tosta mosta sürüyor. Biraz çay. Tüp var orada. Efendim duvarda tesbihler var. Onları da satıyor belli ki. Ya bu bir de böyle bir ahşap bir şey, tahta bir seccade yapmış kendine. Açılıp kapanmalı. Açıyor, orada namazını kılıyor, kapatıyor. Beyaz bir seccade. O da üzücü tabii. Yani tam namaz kılarken saldırmışlar. Bir de Kabe, yani kapısı açık dükkanın, sırtı kapıya doğru, yüzü Kabe'ye doğru dönmüş. Tam o esnada saldırgan içeri giriyor. Bıçağı boynuna şuraya buraya saplıyor. Orada yığılıveriyor. Yani halen daha beyaz seccadenin ve seccadenin yanındaki beton üzerindeki kan gölü kurumuş öyle duruyor hocam. Ben de gittim tabii. Yanında bir eczacı beyefendi vardı. İlk sesleri duyan o.
Arbede sesleri gelmiş. Bu hemen kapıya çıkacak. Önünden işte o saldırgan elinde bıçakla koşmaya başlıyor. Neyse ki bugün yakaladı tabii emniyet güçlerimiz. Diyarbakır, o da saldırgan 24 yaşında, Diyarbakırlı. İşte yaralama ve tehdit ve benzeri 9 ayrı suçtan suç kaydı var bu kişinin.
Tetikçidir.
Kriminal bir tip olduğu anlaşılacak ve muhtemelen birilerinden etkilenmiş olduğu herhalde ortaya çıkacak. Şimdi ben demiyorum ki bunu bir tarikat azmettirdi, bir cemaat azmettirdi. Bunlar büyük laflar. Böyle diyemem. Ama acaba diyorum, acaba Diyarbakırlı Ramazan'ın ölümünde çeşitli tarikat ve cemaat çevrelerinin onu hedef göstermesinin ve yaydıkları nefret ikliminin bir etkisi olmadı mı? Bence mutlaka olmuştur. Mutlaka olmuştur. Yani tarikat ve cemaatlerin onun hakkında yaydığı, onu sapkın diye hedef göstermesi, onu itikadı bozuk diye lekelemesi, onu işte Vahabi oldu, efendim Selefi oldu diyerek mahkum etmesi, adeta din aforoz ilan ederek din dışına itmesinin ve bir nefret etrafında bir nefret iklimi yaymasının sonuçlarından biri olmuş olabilir bu. Birileri buradan bir vazife çıkarmış olabilir. Başka türlü bakın bu topraklarda biri seccadenin üzerinde namaza doğrulmuşken kimse kimseye saldırmaz. Bu kadar birine bu kadar öfke duymak kolay kolay görülmüş iş değildir. İnsanlar ibadet esnasında bu ülkede birilerine saldırmazlar. Çok bu yani korkunç bir saldırı olarak addedilir bizim toplumumuzda. Şimdi dolayısıyla nasıl bir nefretle doldurulmuş olmalı ki? Nasıl bir nefretle doldurulmuş olmalı ki? Dükkandan çıkarken değil, namazı bittikten sonra değil, evine giderken değil, namaz esnasında bıçaklayarak onu öldürüyor. Dolayısıyla bu bakımdan üzerine düşünmemiz gereken bir meseledir. Ben demiyorum ki sonuçta bu yani şu an bilmiyorum, ifadesini görmemiz lazım. Niçin öldürmüş? Bunu anlamamız lazım. Ama tarikat ve cemaat çevrelerinin ya da onlardan kopmuş, onlardan esinlenmiş, vurguluyorum, Twitter vaizlerinin, TikTok şeyhlerinin, Facebook evliyalarının, YouTube mehdilerinin yaptıkları propagandanın ne kadar tahripkar olduğunu, ne kadar acı sonuçlar verebileceğini artık birilerinin görmesi gerekir. Bunlar, bu cahil adamlar. Bunlar yarım dip, Yarım doktor candan, yarım hoca dinden eder.
Dinden eder.
Bunlar bu yarım bilgileri ve hiç olmayan genel kültürleriyle toplumu etkileyen vasıtaları kullanıyorlar. Bir anda on binlere hükmedebilecek mecraları ele geçirmiş durumdalar. Ve sözde Allah'ın emrini yaydıkları için muteber muamelesi görüyorlar. Evet. Dolayısıyla onların bu propagandası yakıcı hale gelebilir. Ve bu nedenle Diyarbakırlı Ramazan Pişkin'in ölümü bizim için düşündürücü olmalıdır.
Bu konuya devam edeceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamaları da var bugün, şeriat açıklaması.
Ve bizim için çok yani bu ve benzeri suçların işlenme potansiyelini taşıdığı için de derhal önlem alınmasını gerektiren bir durum.
Peki bir reklama gidelim, dönüşte devam.
Hocam öyle mi? Tamam.